232. mektup. Bu mektup Hân-ı Hânâna rahmetullahi teâlâ aleyh yazılmıştır. Dünyanın nasıl olduğu bildirilmektedir. Hak sübhanehu ve teâlâ hiç sevmediği bu alçak dünyanın iç yüzünü ve onun aşağı olan süslerinin ve yaldızlarının çirkinliğini gönül gözünüze göstersin. Ahiretin güzelliğini, tatlılığını, cennetlerinin ve nehirlerinin tazeliğini ve hepsinden daha tatlı olan Allahü Teala'nın cemalini görmeyi gönlünüze yerleştirsin. Peygamberlerin en üstünü aleyhi ve ala alihi ve aleyhim mines salavati efdaluha ve minet teslimati ekmeluha hürmetine bu duamı kabul buyursun. Böylece bu çabuk biten çirkinden iğrenesiniz. Allahü Teala'nın razı olduğu sonsuz alemi özleyesiniz. Bu alçağın çirkinliği anlaşılmadıkça ona düşkünlükten kurtulunamaz. Ona bağlanmaktan kurtulunmadıkça ahirette felaketten kurtuluş ve saadete kavuşmak olamaz. Dünyayı sevmek günahların başıdır. Hadisi şerifi şaşmaz bir formüldür. Zararları gidermek tersini yapmakla olduğundan bu alçağın sevgisinden kurtulmak için ahirete yarayan işlere yapışmak, İslamiyetin iyi olarak bildirdiği işleri yapmak lazımdır. Hak sübhanehu ve teala dünyanın beş şey hatta dört şey olduğunu bildirdi. Hadid suresinin 20. ayetinde mealen dünya hayatı elbette la'b yani oyun ve lehv yani eğlence ve zinet yani süslenmek ve tefahur yani övünmek ve malı, parayı, evladı çoğaltmaktır buyuruldu. İslamiyetin amali saliha diyerek övdüğü şeyler yapılınca dünyanın büyük parçası olan lehv ve lab için zaman kalmaz. Bu ikisi azalır. Erkekler ipek elbise giymez ve zinet eşyasının yapıldığı madde olan altını ve gümüşü kullanmazsa dünyanın üçüncü parçası olan zinet de azalır. Allahü Teala üstünlüğün ve kıymetin vera ve takva ile olduğunu, sa ile mal ile olmadığını bildirmiştir diyen kimse hiç övünmez.
Evladın ve malın, mülkün artması Allahü Teala'yı zikretmeyi azaltacağını ve onu unutturacağını bilen bunları çoğaltmak için uğraşmaz. Bunların çoğalmasını ayıp sayar. Sözün kısası zararlardan kurtulmak için Haşr suresinin 7. ayetinin Rasulullah'ın emirlerini yapınız ve yasaklarından kaçınınız meali âlisine uyarak yaşamalıdır. Farisi Beyt tercümesi. Aranılan hazinenin nişanını verdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Meyan Şeyh Abdülmü'min temiz ailedendir. İlm öğrendi, tasavvuf yoluna girdi. Şaşılacak hallere kavuştu. Çoluk çocuğun çokluğundan insanlık dolayısıyla sıkılmaktadır. Sıkıntısını gidermek için size başvurmasını söyledim. İhsan sahibinin kapısı çalınınca açılır. Vesselam.